Kafanızı çalıştırın aslanım. Doğru söylüyor eniştem. Markette neymiş?
Babamla konuşuyoruz Hüseyin abi.
O da fikrini söyleyecek. İblis, konuşuyoruz.
Kimseyi dinledikleri yok ki canım. Her şeyi onlar biliyor.
Sen mi biliyorsun Sultan Hanım ha?
Evet, güzel konuşun annenizle iblis.
Söyleme şöyle baba.
Söyleme şunlara Halil Bey annem anne. İfrit oluyorlar baksana.
Karışma sen lafa Sultan. İşine bak hadi.
İyi aman konuşun.
Konuşuyoruz aile arasında aslanım. Bozulacak bir şey yok bunda. Hepimizin istikbali.
İstikbal falan düşündükleri yok bunların Hüseyin. İkisinin de gözü saatte baksana. Kaçacaklar bir an önce, laf bitsin.
Yazık aslanım yazık. Enişteme bir hal olsa Allah gecinden versin. Kime kalacak bu işler, bu paralar? Ciddiye alın biraz işinizi.
Biz ciddiyiz Hüseyin abi.
Ee, tamam. On dakika sonra gidin kahveye oynaşınıza o zaman. Bu ne heyecan?
He? Oynaş mı dedin?
Hikaye baba.
Ne konuşuyorsun Hüseyin abi?
Kırarım boynuzunuzu.
Olacak tabii enişte. Delikanlı adam bunlar. Ben onun için söylemedim. Tabii her türlü dalgalar olacak da.
Olmaz Hüseyin. Evlensinler o zaman. İş adamı öyle ayağa yanmış it gibi sabahlara kadar dolaşmaz kadın kız peşinde.
Beğeniyorlar mı ki senin benim bulduğumuzu Halil Bey? Boşuna nefes tüketme. Onların gözü çöplükte.
Baba bak bir şey söyle şuna.
Annemizmiş gibi konuşmasın öyle.
Ne olacak iblis?
Sakin ol enişte.
Hay anneniz kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Sultan, sana lafa karışma dedim. Kaldırma beni ayağa ha.
İyi canım, vuran vurana. Ağzımı açmam bundan sonra. Hey Allah'ım, ne büyük başım varmış. Nereden düştüm bu çıyanların arasına?
Tövbe.
Güzel konuş Sultan Hanım.
Kız sana konuşma fazla demedim mi? Kapat çeneni, fena olacak ha. Aslanım yapmayın. İş konuşuyoruz şurada.
İş düşündükleri yok ki Hüseyin. Kafaları münafıklıkta.
Yapmayın bunu ya. Devam et enişte.
Ee, ne diyordum Hüseyin? Tat tuz bırakmıyorlar ki iblisler insanda.
Arsa ofisi enişte. Halil Arsa Ofisi.
Ha ha.
İfrazlı, yerimiz hazır.
Bilmediğimiz iş baba, ne konuşuyoruz?
Otur. Niye bilmeyelim?
Niyetleri yok ki enişte. Aslanım yüzde kaç kar marjı var biliyor musun arsa işinde?
Kaç?
Kaç? Yüzde beş yüz en az.
Üh.
Öf ya! Ne sandın? Yüzde bine kadar yolu var ya. Dinleyin babanızı, kafanızın dikine gitmeyin öyle. Bir şey biliyor ki söylüyor adam. O ekonominin profesörü, profesörü.
Hadi Nedim gidelim.
Hadi abi.
Oturun kırarım boynuzunuzu ha!
Enişte.
Yatmıyor musun Sevim?
Yatacağım. Şu iki parçayı da bitireyim de. Hadi sen yat.
Yattım da uyuyamıyorum kedilerin cayırtısından.
Mart ayı tabii. Cayırdayacaklar.
Hepsi damlarda.
Kedileri boş ver. Sen nasılsın?
Çok iyiyim Sevim. Bu iğneler beni yeniden hayata döndürdü vallahi.
Ne güzel bunu senden duymak Cemil.
Senin için her şeyi yaparım Sevim.
Ah canım benim. İşte sen böyle yumuşacık bir insansın Cemil. İçince olanlar oluyor.
Olmayacak artık Sevim, söz. Hadi kalk. Yarın dikersin. Ben de yardım ederim. Hadi yatalım.
Hadi.
İyi oldu efendim. Lahanamız, ıspanağımız hepsini taze taze koyduk dolabımıza.
Aman efendim aman, buramıza kadar pırasa kereviz. Rüyamda bile lahana göreceğim neredeyse.
Büyük hanım da maşallah yakmış yine yetmiş beş mumluk lambayı. Söndürseniz uyumuştur artık.
Bırakın efendim, uyanır gece yarısı kadıncağız. Zaten hırsız girecek diye ödü kopuyor, yüreğine iner.
Ama bu da böyle olmaz ki efendim. Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi sabaha kadar israf.
Aman efendim, siz de tasarruf tasarruf diye ne yapacağınızı şaşırdınız. Sabah akşam para, başka laf yok.
Yok efendim, yok maalesef. Her şeyin başı para.
Uyumuş anneciğim, melek gibi.
Maşallah. Bize de uyuyamıyorum diye sızlanıyor. Pireler uçuşuyor.
Ağzınızı toplayın efendim.
Manzara o efendim. Yakmış yetmiş beş mumluk ampulü de.
Aa, kapatmayın efendim şunu ha. Korkuyor kadıncağız.
Ne varmış efendim korkacak? İşte sokak lambasının ışığı da vuruyor.
Ay çekin efendim elinizi şu düğmeden ha. Uyanacak şimdi kadıncağız.
Neyse efendim, bu gece de yansın da yarın ilk işim bir idare lambası almak olsun. Dişlerini nereye koydu acaba?
Banyoda efendim.
Ha, aman. Dişleriyle uyur boğulur mu olur Allah göstermesin.
Aa!
Ay geldiler Rüknettin.
Geldiler mi dedi?
Gelen giden yok anneciğim, biziz.
Selamın kavlem. Aman ya Rabbim.
Bizi ortak sandı herhalde. Biziz efendim biz, korkmayın.
Nazan.
Şükrücüğüm uyumadın mı?
Uyumak üzereyim.
Nasıl başın?
Yok bir şey, yok.
Oh iyi, hadi uyu.
Nazan.
Efendim canım.
Bu tahlillerin sonucu ciddi bir şey çıkarsa?
Ne çıkacak Şükrücüğüm? Getirme aklına öyle şeyler.
Olur olur. Damar sertliği, koroner yetmezliği, ne bileyim. Kötü bir şey çıkarsa bana söylemeyin sakın.
Şükrü saçmalama.
Nazan bak, çocuklar kendilerini kurtardı sayılır. Ali'ye pek bir şey yapamadım ama.
Şükrü ağlatacak mısın beni?
Eğer kötü bir şey çıkarsa annemlere de söylemeyin sakın.
Ay neler söylüyorsun Şükrücüğüm. Bak uyuyamam şimdi ben.
Ben de uyuyamam.
Aşk olsun.
Ee, hayat bu Nazan. Her şeyi düşünmek zorundayız. Ha, arabayı satarsınız, tamam mı? Şirketteki hisselerimi sen al.
Şükrücüğüm bir baş dönmesinden bak nereye vardırdın işi. Ağlatacaksın şimdi beni.
Sakın sakın. Ee, e, sağlığımda yüzüme karşı ağlamayın, üzülürüm. Nazan, fotoğraf makinemi, saatimi Ali'ye ver. Olmaz mı? Nazancığım, bak ölenle ölünmez. Buna alıştıralım kendimizi. Yapma, çocuklar duyacak.
Doyamadım ben, sayamadım ben, seni öpmelere kıyamadım ben. Seni öpmelere kıyamadım ben. Oo, vatandaş ayaklanmış.
Buyurun.
Cafer, ne haber koçum? Uyuyor mu vatandaş?
Uyuyor efendim sayenizde. Hoş geldiniz.
Uyusunlar. Ne demişler? Kavun karpuz yata yata büyürmüş.
Ay kız sende de ne laflar var, patla.
Ha komşum. Dinle bu eseri. Hadi ablacığım başla. Bir iki, bir iki.
A penceresi arılı her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli?
Maşallah efendim maşallah. Pek de güzel sesi varmış.
Ne diyorsun komşum? Canavar düdüğü gibi.
Maşallah.
İyi akşamlar efendim.
Yengeciğim hürmetler.
Sevim koş, katil gelmiş. Alem var Sevim.
Geldik sayın abim. Eserimizle. Çıtır çıtır yemeli.
Efendim sebzemizi de aldık sayenizde. Çok teşekkür ederiz. Çok makbule geçti.
Afiyetle yiyin komşum. Hadi ablacığım bu akşamlık bu kadar yeter.
Ay dur kız.
Hop.
Sevim uyudun mu? Bunu kaçırma Sevim.
Buyurun.
Tarararam, tararam, tarararam, tararam, tarararam, tararay, tarararam, tararay, tarararam, tararay.
Baba! Katil! Uyudunuz mu baba? Ne güzel sarı sarı.
Aman! Ay kız o ne?
Baba! Ateş ediyorlar baba!
Gelme Sevim, silah atıyorlar.
Ateş açıyorlar efendim, içeriye girelim. Eyvah eyvah.
Aman ablacığım kolla kelleyi. Vatandaş isyan etti.